O din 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 dunumu satmam mı lazım?
Evet ama karşılığında Cadılar Bayramı sürümünü alacaksın.
Ama o çok çirkin, korkuyorum.
Ne?
Yani en iyi brain rotumu Cadılar Bayramı versiyonuyla takas edebilirim, öyle mi?
Tam olarak.
İlginç bir planım var.
Bir adım daha atma. En iyi beyin çürüğünü Cadılar Bayramı sürümüyle takas etmek ister misin?
Ama neden Chicleteira Bicicleteira'nın Cadılar Bayramı versiyonunu isteyeyim ki?
Çünkü Mieteteira Bicicleteira daha iyi. Salağa bak.
Ben aptalım ama yaşlı değilim. Neden Chicleteira Bicicleteira'yı satayım ki? Nerd'den çalmak varken?
Yeter artık. Sen ve Brain Rot'un dışarı çıkın. Bir daha sormayacağım. En iyi zihnini Halloween versiyonuyla takas etmek ister misin?
Ama Blueberry'ni Octopus'inin Cadılar Bayramı versiyonu yok.
Tabii ki var. Ben yarattım.
İnanmıyorum sana. Beyin çürüğümü almak istiyorsun kel kafalı. Yardım. Beni soymak istiyor.
Blueberry'nin Octopus'ini unuttun. Ne salak! Bak buraya. En iyi beyin çürüğünü Cadılar Bayramı versiyonuyla takas etmek ister misin?
Üzgünüm ama Nox bu sabah Los Bros'umu çaldı.
Özür dilerim. Onları sana kostümlü vereceğim.
Oynamak istiyorum Sammy.
Bakın.
En iyi beyin çürümesini nasıl bulacağımı keşfettim ve kanıtlamama izin verirsen Bio'dan özel bir kılıç verebilirim.
Cadılar Bayramı versiyonuyla takasa var mısın?
Kabul edeyim mi?